Herkese merhabalar. Burada Merif köyündeyiz. Ve burada üzüm sıkma makinesinin ufak bir tanıtım videosunu çekmek istiyorum. TMS 750. Burada arkadaşlar şey yapıyorlar, burada pekmez yapıyorlar. Biz de gelip burada çekim yapalım dedik. Şimdi şöyle gösterelim çıkarttıkları şıraları. Ve şu an şurada hanım kardeşlerim burada pekmez yapıyorlar. Gördüğünüz gibi ortam şöyle göstereyim. Burada da şıralar var. Burada sıkılmış makinalarını çalıştırıyorlar. Ve şu an gördüğümüz gibi hazır şıra bu. Çekilmiş, bidonlara doldurulmuş. Bu şekilde. Burada aynı zamanda da süzmesini de gerçekleştiriyorlar. Makineden hazır çıkan şırayı olduğu gibi süzmeye geçiriyorlar. Şöyle de burada da ayrı bir şıra var. Şöyle gösterelim. TAŞPINAR makine aynı zamanda sadece makine değil, aynı zamanda kritik parçalardan bir tanesi şanzımanları, yani motordan daha kritik bir parça var. Şanzımanları da kendileri üretiyorlar.